Acemilik, biz her zaman konuşmuyoruz. Hakkınızı helal edin.
Estağfurullah. Yo, o nezakettendir. Nazik konuşuyorsun, o yüzden sesin
Teşekkür ederiz. <laughs> Tekrar hoş geldiniz. Allah razı olsun geldiğiniz için. Allah kabul etsin. Bizim bugünkü konumuz sosyal medyadır. Yani hem faydalı mıdır ya da zararlı mıdır insanlara? Ben öyle başlayacağım ki çünkü sosyal medyayı şu an herkes kullanıyor. Wir haben so ein Thema jetzt auch ausgesucht, ist das soziale Medien. Jeder von uns kennt das, jeder von uns hat das, gewollt oder ungewollt. Selbst wenn ihr ein Handy kauft, ist da schon Facebook und WhatsApp drauf. Yani bir telefon aldığınızda bile direkt ilk uygulamalar hazırdır. Adı Facebook ve WhatsApp'tır. Galiba hepiniz biliyorsunuz Facebook, WhatsApp nedir, ne için kullanılır, değil mi? Yanılmazsa zaten ben de kullanıyorum. Birkaç kişi orada da görüyorum ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Artık gizli bir şey yok. Her şey orada anlatılıyor. Also es gibt auch nichts zu verstecken da. Wenn wir jetzt richtig überlegen, haben wir einmal bei Facebook eine Seite, die euch vorstellt. Yani bir sayfa var orada, resmen sizi anlatıyor orada dünyaya. Bu Hüseyin Hakseven'dir. Adam bilgisayarcıdır, sevdiği şeyler izin yapmaktır, kitap okumaktır, az olsa bile. <laughs> Ama en önemlisi orada beni dünyaya gösteriyor. Also mein Gesicht wird jedem gezeigt. Ich habe nichts zu verstecken da. Was wird aber gezeigt und an wen es gezeigt wird, ob das in meiner Kontrolle ist, ist eine andere Sache jetzt. Ich sage poste. Yani ben diyorum paylaş bu resmi ya da bu haberi. Bir genç alıyor benim haberimi orada okuyordu. Bu Hüseyin abidir, Emin Hoca'nın oğludur. O dediyse doğrudur. Bir Alman bakıyor, evet ben bu oğlanı tanıyorum. Bu yalan konuşmaz. Halbuki ben o haberi başka bir abiden gördüm, paylaştım. Yani fazla da araştırmadım. Das heißt, ich habe ein Bild gesehen, habe es retweetet oder repostet, dann kommt von jedem erstmal gefällt mir und dann ich teile das auch. Warum? Das ist Hüseyin, das ist der Sohn vom Hoca, der lügt nicht. Aber ich weiß doch gar nicht, wie viel Wahrheit dahinter steckt. Yani bu adam benden önceki adam bunu araştırdı mı? Onu kimse bilmiyor. Haber nasıl yapılır? Haber bir yerde gittiğinde önce ajans gidiyor ülkeye. Ajans oradaki halkla konuşuyor. Ajans resimlerini çekiyor. Devletle konuşuyor. Ondan sonra haber kontrol ettikten sonra yayınlıyor. Bu bir üsluptur, haberin üslubudur. Also eine Nachricht, wenn sie gepostet wird, wird sie erst recherchiert. Also ein Journalist geht in ein Land, er redet erst mit dem Volk, er sucht sich Ansprechpartner in der Politik und dann wird erst eine Nachricht erstellt und an die Zentrale geschickt. Die überprüft das und dann wird es erst verteilt. Das ist jetzt vorbei. Das gibt's nicht mehr. Ob jetzt Z D F ist oder ob das jetzt irgendein anderer Kanal ist. Sie können das vergleichen mit einem anderen Kanal, so wie in der Türkei oder in arabischen Ländern, egal wo. Wenn eine Nachricht kommt, ist zwar ein Journalist da, aber der verlässt sogar manchmal den Ort, dann sieht man immer so Videoschnitte. Der ist kurz auf einem Land, auf einem Hügel, er hat ein paar Obdachlose hinter sich oder er hat ein paar Reiche hinter sich. Er sagt, die sind gut, die sind schlecht. Und somit sehen zum Beispiel die ältere Generation, haben so die Nachrichten empfangen und auch gespeichert und dann verteilt. Yani bizde haber yayınlayınca haber önce medyadan, televizyondan, radyodan alınırdı. Şu an öyle değil. Yani bu devrim de bitti. Artık internette ne varsa doğrudur. Halbuki sesi de duyduğunuz bir mesaj geldi. <laughs> Beklemiyor mesajlar dersleri. Camilere gelince biz de diyoruz cami telefonları kapatalım ama Telefon işte o kadar önemli oldu ki sesini kapatsak bile titremeyi kapatmıyoruz. Çünkü unutmayalım, bir mesaj var bizde. Bu mesaj arkada da kalıyor bizde. Mesaj nedir? Haber olabilir. Facebook'ta bir haber geldi. Ajanslar eskiden böyle çalışıyordu. Yanlarda bir pipa vardı. Bu her dakika çalışıyordu. Falan numara gösteriyordu. Diyor ki bunu ara, sana bir haber var. Adam onlarla irtibata geçiyordu. Şu an şahıslar bunu yapıyor. Şahıslar diyor ki ben yirmi dört saat bana ulaşmalı lazım insanlar. Kapatamam telefonu. Önemlidir. Ama haber okunca yani bizim orada şimdi uygulamaları saysak. Also wenn wir die Programme aufzählen, die wir überhaupt benutzen, da haben wir Programme, die gar nicht uns gehören, oder? Wir haben sie gekauft, yani biz satın aldık programı. Belki programın fiyatı yoktu ama uygulamayı indirdikte onu indirdiğimde satın alıyoruz. O bize ait artık. Yani bu ürün gibi düşünün. Siz satın aldınız, artık size ait. Ama halbuki tam tersi. Siz artık birisine aitsiniz. Ihr gehört jetzt zu jemandem. Ihr wurdet gerade gekauft. Das versteht man nicht so, ne? Man sagt, ja, ich habe doch gerade eine App runtergeladen, das ist doch auf meinem Handy. Sie gehört jetzt mir. Ich poste doch, was ich will. Wenn ich will, schalte ich es ab. Nope, das ist nicht so. Das Programm im Hintergrund läuft nämlich weiter. Es nimmt auf, es verfolgt eure Psyche. Wie verfolgt Psyche? Und zwar mit euren Klicks. Ob ihr nach oben scrollt, nach unten scrollt, wann ihr aufmacht, wann eure Nachrichtenzeit sind, um zwölf Uhr dreißig oder um acht Uhr dreißig, wenn ihr nach Hause kommt. Nichts davon wird gelöscht. Yani haberlerden hiçbir şey silinmiyor. Örnek vereyim size, WhatsApp'a siz günde on beş dakika toplam toplam girersiniz. Bu yavaş yavaş artıyor. Siz farkına varmayacaksınız. Niye? Artık WhatsApp'ta yeni bir tane uygulama daha var. Nedir orada? Status. Millet orada ne yaptı? Ve şu an Hüseyin ne yapıyor orada? Yeni bir değişiklik var mı onun hayatında? O tek değil, Facebook'ta da aynısını yaptılar şimdi. Hani fark ettiyseniz Facebook zaten WhatsApp'ı satın aldı. Niye? Çünkü çok bilgi var. Bilgi artık üründür onlar için. Kısacası böyle diyeyim, artık ürün sizsiniz dünyada. Ürün siz oldunuz. Şirketler hepsi Facebook'a bir abonema oluyor. Diyor benim reklamımı yirmi defa bu ay paylaş. yirmi yaşındaki, kırk yaşındaki erkekler için. Dünyadaki tüm Facebook erkekleri o yaşta çıkarılıyor ve bir denetim yapılıyor, reklam geliyor. Facebook kendisi bakıyor, sen hemen geçiyor musun yoksa izliyor musun reklamı? Also, was wird gemacht? Nennt sich Stalking. Jemand verfolgt. Warum verfolgt er dich? Für eine Marktforschung. Bist du interessiert an einem neuen Audi A vier oder an einem Mercedes? Oder bist du an einem neuen Haus interessiert? Guck mal jetzt, in Corona-Zeit, von neunzehn Prozent auf sechzehn Prozent Mehrwertsteuer runtergegangen, direkt Einstieg jetzt, holen ein Haus. Ne? Ist auch eine Möglichkeit. Aber ihr seid das Produkt, also ihr werdet wieder verkauft, nicht das Haus oder so. Das ist ein Part. Man muss wissen, was man benutzt. Soziale Medien jetzt haben aber Vorteile. Für wen aber? Seid nicht ihr, für den Geschäftsmann. Er wiederum hat jetzt einen neuen Kunden, einen neuen Kundenmarkt. Das heißt also, ihr seid schon mal verkauft, das ist schon mal fest. Das haben wir jetzt einmal hier. Hüseyin Hakseven ist schon mal fest, der wurde verkauft. Was können wir jetzt aber noch aus Hüseyin Hakseven nehmen? Seine Freunde. Alle, die mit ihm befreundet sind, die kriegen jetzt auch diese Nachrichten. Wir probieren es. Mal sehen, wie viele wir erwischen. Ihr kennt das doch bei Angeln. Ihr wirft und dann wartet ihr nur noch, bis ein Fisch kommt und beißt. Aynen böyledir. Siz oku e, Balıkçılığı da atıyorsunuz. Bakıyorsun bir balık gelip tutacak. Hangi balık geldiyse artık onun umurunda değil. Onun işi beklemektir. Eskiden avcılar yani bunu bilir. Ava gittiğinde beklersin. Bir iki taş atarsın, baktın keklikler uçtu, vuruyordun, yakalıyordun keklikleri. Bu da ona benziyor. Adamlar bekliyor. Kim artık kimin için bekler, WhatsApp'ta kaç dakika için bekler. Gelelim daha önemli bir yer. Bu en önemlisidir. Das ist der wichtigste Part, den ich jetzt erzähle. Alle Eltern müssen das kennen zum Beispiel. Ihr sitzt gerade bei euch im Wohnzimmer, im Fernsehen läuft nichts mehr. Ihr habt schon die meisten Bücher durchgelesen und habt es noch halbwegs im Kopf. Euer Kind kommt und will mit euch reden. Er sagt, Papa, ich habe in der Schule heute was erlebt. Du sagst jetzt nicht, mein Sohn, ich bin gerade am Handy, ich lese nach. Ihr habt verloren hier. Das Kind wird nämlich eins hieraus nehmen. Und zwar, Papa hat keine Zeit. Ich muss mich anders beschäftigen. Wer macht das Kind das? Das Kind wird jetzt dasselbe machen, was ihr macht. Ihr seid sein Idol. Er kopiert euch jetzt. Er dreht sich um. Er sagt, Mama, darf ich dein Handy haben? Sagt er, nee, ich spiele mit deinem Papa. Er ist beschäftigt. Ich bin auch beschäftigt. Gib dein Handy. Dann nächstes Mal, ich sag mal, fünf Jahre, zehn Jahre gehen vorbei. Ihr habt gesehen, mit Kindern kann man wieder campen gehen. Corona ist vorbei. Ihr wollt jetzt mit eurem Sohn campen gehen. Ich sag, komm, wir gehen campen. Gehen biz bir ormana gidelim, gezelim. Diyor, Baba, ich habe keine Zeit. Ich bin gerade auf Facebook. Ich lese Nachrichten. Und das hättet ihr nicht erwarten, aber dieser Moment wird kommen. Und dann wird es nicht beim ersten Kind, das wird aber weitergehen, weil das nächste Kind guckt seinen Bruder an oder seine Schwester an, wie sie verhalten. Dann seid ihr schon aus dem Rennen. Und wenn wir jetzt vergleichen, in der Zeit, wo ihr eure Nachrichten gelesen habt, ob das jetzt wahr war oder nicht war, yani doğru haber okudunuz mu, okumadınız mı, siz orada ne kazandınız? Olduğunu sizi artık dinlemiyorum, o da meşgul oldu. Size ne elinize geçti? Bir şey geçmedi. Siz ürünsünüz çünkü. Siz başkalarının eline geçtiniz. Bu bizim aklımıza yatmalı şimdi. Yani bir insan konuştuğunda mesaj vermek istiyor. Ama siz telefondaki mesajlara öyle bir daldınız ki, biliyorsunuz bazen ya bu ders de bitse ben bir bakayım WhatsApp'ta hangi kim ne yapıyor Türkiye'de ya da başka ülkelerde ya da Facebook'ta bir değişiklik var mı? Örnek vereyim, Amerika'da sayılar oldu. Trump'ı kimse istemiyor. Biliyorum buradakiler de çok kişi istemiyor. Neyse ama o başka bir konu. Ama Facebook bunu iyi paylaştı. Niye? Çünkü Trump oraya para yatırdı. O dedi öyle bir reklam yap ki Amerika'daki ya da dünyadaki kim varsa Trump support olsun. Yani Trump'ı destekleyen olsun. Baktınız orada halbuki bu sene ben bir şey fark ettim. Genelde siyahlar istemiyor onu. Also die das afrikanische Volk, die wollen ihn eigentlich nicht. Und da habe ich gesehen, doch. Da gibt es auch Leute, die aus Afrika kommen und die, die geben ihm auch seine Stimme und die sagen, es ist das Beste, was in Amerika passiert ist. Jetzt bin ich als Unbetroffener, stehe ich da im Raum und sage, was ist jetzt passiert? Also ist Trump doch nicht schlecht. Burada da çok önemli bir mesaj var. Gerçekten siyahlar onu desteklemiyordu. Ondan sonra baktınız orada birkaç siyahlar ortaya çıktı. Üstünde koskocaman Trump yazıyor. Arkada da yazıyor iki bin yirmi bir, yani o da yine gelecek. Yani ben orada, ben orada yaşamıyorum. Ben adamı görmüyorum. Adamı tek televizyonlardan görüyorum ya da sosyal medyadan. Ben şaştım. Bu adam doğru mudur şimdi? Doğru değil midir? Yalan söyleyen kimdir? Asıl konu şimdiye geliyor. Bunu araştırmanın usulü nasıl olması lazım şimdi ben? Eğer ben ajansam ilk hedefim o ülkeye gideceğim. Bu ülkeye gideceğim, bir iki ay yaşamalıyım, halkı tanımalıyım, adamların şeylerini tanımalıyım. Ve ondan sonra ben kendi şahıs kararımı vereceğim. Çünkü yüzde yüz garanti yok size do- internette bir doğru cevap gelecek, bir bilgi verilecek. Bunu da unutmalısınız. Yani internetten size yüzde yüz doğru cevap gelmeyecek. Araştırmanız lazım. Ama tek internet üzeri işte değil. Ben bugün bir şey yazabilirim. Örnek vereyim. Ee, öğlen namazını, farzını e, insan üç gün boyunca kaçırırsa bu günahtır. İnternette bunu yazarım. Bakın kaç kişi tabii oraya yazacak. Bunun kaynağı nerede?
Bunu belki beş ya da on kişi yapar. Ama öbürler hepsi beğenip paylaşır bunu. Das ist ein Verhalten, man nennt das einfach nur Copy and Paste. Also ich kopiere etwas und dann verteile ich es. Weil ich will auch, dass Leute mir folgen und mir glauben. Ich will auch geschätzt werden und geehrt werden. Die Leute sollen wissen, Hüseyin hat jeden Tag eine neue Nachricht. Aber ob Hüseyin das überprüft oder nicht, das ist egal. Wir haben zum Beispiel auch unter uns, in unserer Community, es gibt so viele, die predigen, wie vielen folgen wir bei Facebook oder bei Instagram oder woanders auch und wie viele nicht. Wie viele engagieren sich, also machen Dawa auf der Straße, auch in Corona, und wie viele nicht? Weil das ist ja der Sinn eigentlich beim Moslem. So, was macht dieses soziale Medium? Eigentlich ist es doch ein Instrument. Ihr müsst mal verstehen, auf der Welt aktuell, yani şu an dünyada iki nokta iki milyar insan sosyal medyayı kullanıyor. Yani Mekke'deki imamdan fazla insanlar şu an birini takip edebiliyor. Bazıları olsun, hitapları olsun. iki nokta iki milyar insan, bir düşünün. Also wenn wir jetzt vorstellen, ich sage nur Hallo und das hören zwei Komma zwei Milliarden Menschen im Moment auf der Welt. Das heißt nicht, dass das passiert. Aber diese Kapazität, dieses Potenzial ist im Internet, also in sozialen Medien. Darum kommt jetzt der nächste Punkt, den ich erwähne, und zwar alles, was ihr sagt, siz ne derseniz deyin ya da ne paylaşırsanız paylaşın, unutmayın internette bir şey silinmiyor. Siz silseniz bile orada hani e, siz belki eskilerden bilirsiniz, karda giderseniz iz kalıyor yürüyünce. Bu da orada internette aynı bu var. Bir iz kalıyor orada. Sen nereye adım bastın, nereden gittin, hiçbir şey silinmiyor. O yüzden siz interneti, işte Facebook, WhatsApp olsun, güzelce kullanın. Herkesi takip etmeyin. Önce araştırın. Şahıs kimdir, ne yapıyor? Siz eğer bir şey bulamadıysanız mutlaka dünyada biri vardır bu şahsı tanıyan. Size en iyi tavsiyedir kütüphaneler, tarih için ya da haberler. Haberler örnek vereyim, televizyon sayfalarından direkt kayda geçiyor, arşivleniyor. Siz orada takip edebilirsiniz. Gerçekten bin dokuz yüz doksanda böyle bir haber var mıydı, yok muydu? Hani biri dese Spiegel T V yalan söylüyor, böyle dedi. Gidin arşivlerine bakın, öyle bir şey var mı listede, yoksa. Çünkü biz buna Almanca'da bir şey var, kelime, buna diyorlar fake news. Yani yalan haber. Burada millet bir şey yapıyor, tek diyor ki neyse inan. Halbuki gerçeği arkasında yoktur. Şimdi biz diyoruz ki ne, biz gerçek hakikati arayan bir toplumuz, değil mi? Hakikat aramakla işte bir adım var, o da tek sosyal medyada bir üye olmak değil, bir ürün olmak internette de değil. Hakikat burada olmakla bir şey okuduğumda direkt araştırmaktır. Ben araştırırsam, çünkü bu imkan var internette. Bu bir faydadır. Sen her şeyi takip edip araştırabilirsin. Also wir haben ja einen Vorteil im Internet, in sozialen Medien. Und zwar, wir verfolgen und finden etwas auch. Und dann können wir sagen, hey Leute, der hier, der etwas gerade gepostet hat, das stimmt nicht. Ich habe gerade die echte Nachricht gesehen. Guck mal, das sieht so aus. Das ist manipuliert. Das ist gar keine echte Wahrheit. Das ist sehr wichtig. Das geht auch ganz besonders an Jugendliche. Ich weiß nämlich, wenn ihr auf eurem iPhone guckt, könnt ihr sehen, wie viele Stunden ihr am Tag raufguckt. Wenn diese Zeit höher, wenn diese Zeit, also diese Uhrzeit höher wird, wisst ihr, ihr werdet immer süchtiger. Sucht ist jetzt das nächste Wort. Bağımlılık. Sosyal medya bir insanı bağımlıyor. Hangi konuda? Ben WhatsApp'ı her gün açıyorsam, günde her gün en az beş dakika üstüne bakıyorum, ben bağımlıyım. Bunu unutmayın. Telefonun bir uslu var. Telefon çaldığında insan bakar değil mi? Bir birisi ararsa. İşte bu artık yok. Telefon çünkü farklı sesler de yapıyor artık. Facebook'un sesini yapıyor. WhatsApp'ın sesini yapıyor. Arama sesi yapıyor. Normal mesaj sesi yapıyor. Kalender sesi yapıyor. Yani e, adı neydi kalenderin? Alarm. Alarm olsun işte. Yani bizi hatırlatmak için. Beş ses. Bu beş sesten günde yani takvim evet.
Bu beş ses günde diyelim ki beş defa çalsa siz yirmi beş defa telefona bakıyorsunuz. Yani sizde bir ahlak oluşuyor. Hani Allah merhametlidir. Bize günde beş defa dedi namaz kılın. Biz onu yapıyoruz şu an. Also wenn wir jetzt über Allah nachdenken, er hat uns gesagt, am Tag fünfmal beten. Aber das Handy sagt uns, guck fünfundzwanzig Mal jetzt auf, auf mich. Du sollst auf mich gucken. Nimm dir die Zeit für mich. Ich bin da, ich klingel. Und ihr wisst auch, es gibt auch diese Einstellung, manche Menschen, die rufen an, bis du rangehst. Und manche Nachrichten, die gehen nicht mal weg, die bleiben auf deinem Screen. Şimdi düşünün, siz telefona bakmadınız ama telefonu hani diyelim ki yirmi beş saat sonra aldınız, bin mesaj, iki arama, üç yüz falan feedback geldi. Sizin takipçiler sizi bekliyor. Diyor, ne oldu? Yaşıyor musun? Yaşamıyor musun? İşte bu ahlakı biz kaldırmalıyız. Biz telefona değil, o bize bağımlı olması lazım. Telefonun aküsü bitiyor ama bizimkisi bitmiyor. Biz yorgun halde bile bazen böyle bakıyoruz, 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 uyku gelene kadar kapatıyoruz. Dieses Verhalten ist zum Beispiel hart. Man macht das Handy erst auf, wenn man eingeschlafen ist. Das macht vielleicht nicht mal ich selber, sondern einfach nur der Partner, der neben einem ist und sagt, er ist eingeschlafen, das Handy läuft immer noch. Er guckt immer noch Videos. Das ist abhängig. Also man ist abhängig von dem Handy. Man kann nicht ohne es einschlafen, man kann nicht ohne ihn aufwachen, wegen dem Wecker. Geprägt hat das Handy mittlerweile das, auch die sozialen Medien. Deswegen sind sie direkt als Programm drauf. Deswegen muss ich euch auch sagen, zum Beispiel, wenn ihr jetzt sagt, okay, das ist jetzt viel Input gerade, was soll ich machen? Soll ich jetzt gar keine sozialen Medien mehr benutzen? Doch, ihr sollt ja euren Vorteil daraus nehmen, aber kontrolliert und gesteuert. Yani siz programı yönlendirin, uygulamayı yönlendirin. WhatsApp size demesin ne zaman telefon bakın, siz ona karar verin. Die Anwendung, ich sag mal bei wichtigen Terminen und so, kannst du es verstehen. Da will einer anrufen und sagen, hey, ich bin hier bei der Firma und das ist aber geschäftlich, dafür wirst du bezahlt, dass du rangehst. Aber in deiner Freizeit, wenn du es nicht schaffst, weniger darauf zu gucken und es nicht zu benutzen, obwohl du es gar nicht brauchst, bist du abhängig. Das muss man wissen. Bei Erwachsenen sind es diese Nachrichtendinger. Zum Beispiel bei Facebook Nachrichten zu gucken, bei Instagram oder Twitter auch. Bei Jugendlichen sind es Spiele. Und wenn ihr mal achtet, bei jedem von beiden kommt Werbung, weil es kostenlos ist und das ist der Preis. Ihr sollt euch Werbung anschauen am Tag. Wenn ihr am Tag, sagen wir mal, zwanzig Minuten auf den Display guckt und Nachrichten liest, sind davon fünf Minuten nur Werbung. Cevaplayabildim abi. Arama fonksiyonu var ya, die Suchfunktion. O arama fonksiyonuna sen istediğin haberi yaz. Sen o zaman boş haber bilmezsin. Örnek vereyim, orada yazıyor bir kedi dokuz yavru doğurdu. Birisi ona diyor maşallah, onu paylaşıyor. Bu haber senin için faydalı mı? Yok. Ama orada yazarsa Almanya'da on dokuz vergiden on altıya gidiyor. Sen iş adamısın. Sana lazımdır. Bu faydalı bir haber. Bak sen daha örnek vereyim televizyona, radyoda girmeden sen Facebook'tan bu haberi aldın. Yani hemen harekete geçebiliyorsun. Onu da işte wir nennen das Selektieren. Man selektiert hier die Nachrichten. Man sagt, hey, das brauche ich nicht, also weg damit. Und ich sage zu Facebook, wenn das Wort, ich sag mal Steuern in Deutschland oder ich sag mal Corona-Nachrichten kommt, benachrichtige mich. Das Feature gibt es, weil die Leute achten nämlich auch auf diese Sachen. Das nennt man diese Hashtags, wenn man sich markiert irgendwo. Und diese Nachrichten werden dann zu euch regelmäßig kommen. Aber dann seid ihr auch jemand, der steuert und filtert. Und das ist auch der Sinn dieses Ders heute. Ihr sollt endlich jemand sein, der steuert und filtert, der nicht unnötig Nachrichten bekommt. Denn wie eine Festplatte habt ihr auch eine Kapazität. Ihr könnt nicht alles wissen auf der Welt. Yani sizin de bir kapasiteniz var. Çok bilgi ve haber yaparsanız önemli şeyleri hafızaya kayda alamazsınız ve önemsiz şeyler aklınızda kalır. Aynen o kedi gibi. dokuz tane yavru doğurdu Malezya'da ve size de şimdi tek diyorsun maşallah.
<laughs> Başka bir sorunuz var mı? Eine andere Frage hat einer eine Frage von den Jugendlichen vielleicht? Maşallah. <laughs> Buyur abi, sen de gençlerdensin.
Gençsin değil mi? Allah razı olsun.
Evet.
Şimdi sen anlatırken Peygamber Efendimiz bir hadisi geldi bana, biraz böyle nasıl bir bağlantı kuracağım bilmiyorum ama hani Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, fayda vermeyen ilimden, kabul olmayan duadan ve korkmayan kalpten, huşu içerisinde olmayan kalpten Allah'a sığınmaya söylüyor değil mi? Şimdi bu üç maddeye baktığımızda üçü de sanki sosyal medyada alt üst ediliyor.
Evet.
Sanki yani bu hadise adeta savaş açılmış. Faydasız ilim, e, kabul olmayan dualar, sürekli birbirimize hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Evet.
Allah kabul etsin, Allah iyi etsin, sürekli aminler, maşallahlar.
Evet. Evet.
Ondan sonra üçüncüsü de huşusuz ve samimiyetsiz gülüşler, gül atmalar.
Evet.
Bu sanki bütünüyle yani İslam'ın temellerine
Kalktı. Ortadan kalktı. Evet, ondan kalktı.
benzetme doğru mu acaba?
Doğrudur. Şimdi ben İslami boyuttan direkt girmiyorum. Ben teknolojik bölümden gittim. Direkt psikolojik her insanı katlayan. İslami boyuta gidersek çok örnekler var. Belki ben yanlış söylemezsem Allah diyor ya bir insan ölürse hani artık sevap kazanamıyorsa üç şeyden faydalanabiliyor yine de sevaplardan. Onlardan birisi hayırlı bir evladın duasıdır. Şimdi bir evladın duası için zamanı yoksa, çünkü sosyal medyada haber yapıyor. Babasına bile dua yapamıyorsa ama orada bir haber yapıyor diyor ki benim babam öldü. Lütfen hayırlı dualarınızı bekliyorum. Paylaşıyor. Biz bilmiyoruz şimdi bu nasıl sayılıyor İslam'da ama bakın haber artık böyle dua ediliyor. Senin deyiminle teknolojik çok şeyleri kaldırır ortalıktan. Teknolojik tek sosyal medyadan başlamıyor. Mekke'de mikrofonla başlıyor. Adam mikrofondan vaaz veriyor değil mi? O da teknolojidir. Sesi ta nerelere kadar götürüyor. Sosyal medya da öyle. Sesleri ta nereye götürüyor. Bu bir faydadır aslında. Ama gözleri her yere götürmesin. O da önemlidir.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Efendim buyurun.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Sesim geliyor değil mi? Geliyor. Ha. Şimdi <clears throat> hakikaten e, bugünkü teknik ve teknolojinin yani birçok yönde faydaları kadar zararları da vardır. Fakat bir Müslüman için, bir Müslüman, bir fert için, bir genç için önemli olan şey nedir? Birincisi e, bir iş yapıyorsun. O işte şöyle düşüneceksin. Ben bu işi yapıyorum. Bu iş iyi midir? Yani düşünceme göre, akideme göre veya sıhhatime göre, sağlığıma göre, örf adetime göre bu iş doğru mudur? Veya yanlış mıdır? Doğruysa zerre kadar hayır işlersen onun karşılığını alırsın, mükafatını alırsın. Eğer kötüyse zerre kadar bir kötülük de işlesen onun karşılığını alırsın. Birincisi bu. İkincisi, dünyada ne kadar teknoloji ve teknik ve teknoloji varsa hiçbir şey insanoğlundan üstün değildir.
Çünkü bu teknik ve teknolojiyi insanoğlu yapıyor. Tekniğin ve teknoloji kendisi kendisini yapmıyor. Dolayısıyla böyle bakmak lazım. Ama maalesef bugün dünya böyle bakmıyor. Yani adam sanki mesela diyelim bir iPhone veya bir başka telefon sanki bir bilmem bilmem bey sanki o çok iyidir benden veya çok iyidir fi insanlardan.
Evet.
Hayır, alakası yok. Bir kere bir kere mesela diyelim ki bıçak düşünün, bir bıçak alıyorsunuz. O bıçakla soğan kesersiniz, et kesersiniz, sana yemek yapar, onunla yemek yaparsın, ne yaparsın? Ne güzel bir şey. Ama onu alır da bir insanın e, partına efendim onu e, saparsan onu olur, olur, olursun katil yani. Şimdi bu mesele de budur. İki, üçüncüsü ise insanoğlu hürriyetini hiç kimsenin eline vermeyecek. Yani telefonun olsun, televizyonun olsun, gazete olsun, ne olursa olsun eğer senin hürriyetini senin elden alıyorsa, yani eğer seni kendine köle yapıyorsa demek ki sen ziyandasın, yani sen yanlış yapıyorsun. Oysa ki sen az önce siz bir şeyde değindiniz mesela, millet dur diyeceksin yani. Yani biz diyelim ki bir cüz okuyacağız. Ya diyoruz şöyle biraz daha telefona bakalım da sonra, sonra okurum. Öyle demeyeceksin. Diyeceksin önce cüzümü okuyacağım. Sonra zamanım kalırsa telefona bakarım. Ama biz ne yapıyoruz?
Evet.
Telefona bakmayı, çünkü şu anda biz hepimiz burada eğer konuşma olmasa var ya, herkes böyle açıyor, ben, ben de açıyorum. Herkes ya nedir? Hayırdır yani. Bu hakikaten <coughs> bugün dünyada bu, bu insanoğlu için hakikaten bir musibet olmuş.
Evet.
Faydasının yanında zararı faydasından çok çoktur. Hele mesela o gayrimeşru olan şeyler ki siz o şeyleri söylüyorsunuz. Yani düşünün. Yani anası Müslüman, babası Müslüman olan genç yani televizyon, telefonlarla öyle şeylere gidiyor, öyle şeyleri izliyor, öyle şeylere bakıyor ki aklın durur yani. Bu, bu teknik değil ki, bu şeydir, bu silahtır ve insanı katlediyor.
Ben o yüzden bu bölümde de büyük bir konudu. Ben o yüzden tek kısaca girdim.
Ha yok, sen o Almanca kısa ve öz olarak Almanca söyle, o arkadaşlar belki şeyler bilmiyor, Türkçe bilmiyor.
Başka sorularınız varsa? Also ich würde das Ders gerne auch erweitern, wenn es weitergeht, aber muss Interesse auch von euch kommen. Das ist ein großes Thema. Es gibt einmal für Erwachsene ein Thema. Ich habe es jetzt hier verbunden und versucht, es kurz und knapp zu halten, wie es geht. Aber das hat mehrere Bereiche. Es hat für Kinder, unser Hoca hat das gerade auch gesagt, es hat sehr viel Bedrohung drin. Man kann sie aber verhindern, man kann sie steuern. O yüzden eğer siz de uygun görürseniz bu dersin bir gelişini de yaparız. Bu şimdi bir ilk adımdır. Yani sizin hoşunuza gittiyse, sizi de etkileyen bir konuysa inşallah devamını yaparız. Biz sizin hizmetinizdeyiz.
Yok, güzel bir şey, hiç olmaz.
Allah sizden de razı olsun.